Burada birçok nitelikli restoran, kafe, Velespit Müzesi ve bisiklet temalı bir butik otelden oluşan bir alan oluştu. Kılıçarslan Meydanı şehrimizin kalbi. Özellikle gençlerin daha çok geldiği mekanlar oluşturmayı arzu ettik. Bu mekanların şu anda ziyaret ettiğimiz Velespit Müzesi de adeta tacı. Özellikle çocuklarımıza bisikleti sevdirmek, Konya'ya gelen ziyaretçilere yeni bir ziyaret alanı oluşturmak adına meydan evlerinde yaptığımız düzenleme kapsamında bir sergi alanını açmış olduk. Velespit Müzesi, Konyalıların bisiklete Velespit demesinden doğan bir yapı. Öncelikle biraz önce ziyaret ettiğimiz gibi dünyada bisikletin tarihini anlattığımız bölüm. Sonra Konya'da bisikletin tarihiyle ilgili işler. Konya'da bisiklet konusunda öne çıkmış spor insanlarıyla ilgili bilgilendirmeler. Sonra bisiklet parçalarıyla ilgili interaktif alanlar, zaman tüneli ve çocukların bizzat uygulayabilecekleri, görerek öğrenebilecekleri alanlardan oluşan bir yapı. Şehrimizde son zamanlarda yapmış olduğumuz müzeler milyonlarca insanı ziyaret ettiği bir alana dönüştü. Velespit Müzesi'nin de Kılıçarslan Meydanı'nda buna hizmet edeceğine inanıyoruz. Özellikle çocukların ilgisini <clears throat> çeken alanlarımız mevcut. Konya'mızda kullanılmış, plakası olan bisikletlerden de oluşan bir sergi alanımız mevcut. Velespit Müzemizin şehrimize hayırlı olmasını temenni ediyorum. Bisiklet denince Konya ilk akla gelen şehirlerden birisi. Bunu taçlandıran yapılardan birisi de Konya Olimpik Velodromu. İslami Dayanışma Oyunları kapsamında şehrimize kazandırılan önemli spor tesislerinden birisi Konya Velodromu. Türkiye'nin ilk dünyadaki 20 velodromdan birisine Konya'mız sahip. Sayın Cumhurbaşkanımıza ve Spor Bakanlarımıza böyle bir tesisin şehrimize kazandırılmasından dolayı teşekkür ediyoruz. Dünyanın en hızlı pistlerinden birisi kabul ediyor. 2500'e yakın seyirci kapasitesiyle Konya'nın en güzel alanlarından birinde olan Konya Velodromu Konya'mıza değer katan yarışlara da ev sahipliği yapıyor. 2025 yılında bir uluslararası yarışma gerçekleştirmiştik. Hemen bu ayın başında 1-5 Şubat tarihleri arasında da Elit Avrupa Bisiklet Şampiyonası'nı Konya'mızda hep birlikte gerçekleştirdik. 30 ülkeden 315'e yakın sporcunun yarıştığı, birden fazla dünya rekorunun kırıldığı önemli bir yarışmaya, organizasyona ev sahipliği yaptık. Bisiklet Federasyonumuz ve Avrupa Bisiklet Federasyonumuzla birlikte bu organizasyonun çok başarılı geçtiğini tüm katılan sporculardan ve takımlardan elde ettiğimiz düşüncelerle not ettik. Hakikaten başarılı bir organizasyon aldı. Artık Konya birçok manada ulusal ve uluslararası organizasyonları başarılı yapan bir şehir olarak tüm federasyonların ve bakanlıkların nezdinde önemli bir şehir itibarı oluşturdu. Bu arada Konya'mız 2026 yılında önemli bir ünvanı taşıyor. ACES tarafından, Avrupa Komisyonu ve UNESCO'nun desteklediği ACES tarafından 2026 Avrupa Bisiklet Şehri seçildik. Biliyorsunuz 2023 Dünya Spor Başkenti seçilmiştik ve yine aynı organizasyonun açtığı yarışmada diğer şehirlerle yarışarak 2026 Avrupa Bisiklet Başkenti unvanını da gururla taşıyoruz. İnşallah bu kapsamda çok önemli organizasyonları şehrimizde gerçekleştirmeye bundan sonra da devam edeceğiz. Konya bir bisiklet şehri, 680 kilometre bisiklet yoluyla açık ara Türkiye'deki en çok bisiklet yoluna sahip şehir. Bisiklet yollarımızı arttırmak ve standardını yükseltmekle ilgili çalışmalar yürütüyoruz. Ayrıca Konya bisiklet kullanıcıları için her türlü detayın düşünüldüğü bir şehir. Bisiklet kullanıcılarımız için mobil tamir araçlarımızdan sabit tamir istasyonlarına kadar, bisiklet yollarından geçen araç bisikletlerin sayıldığı makinalara kadar. Ayrıca bisiklet tramvayımız, yine kapalı otoparkların tamamında oluşturduğumuz bisiklet parklarımızla birlikte kullanıcılarımıza Konya'da güvenli bir şehir sunmayı arzu ediyoruz. Bu konuda tabii taşıt sürücülerinden de önemli bir isteğimiz var. Özellikle bisiklet yollarında park edilmemesini, bisiklet kullanıcılarının trafiğin bir parçası olarak görülerek onların güvenliğine dikkat edilmesini tüm Konyalılardan tekrar istirham ediyorum. 2026 bisiklet başkenti olmamız nedeniyle birçok etkinlik düzenleyeceğiz. Bunlardan birisi de bisiklet festivali. Hatta bazı günlerde şehrimizin bazı noktalarını araç trafiğine kapatıp sadece bisikletlerin kullanılacağı zamanlar oluşturmayı da hedefliyoruz. Bir dizi etkinlik yapacağız. Arkadaşlarımız çalışıyor. Hem Konya'da hem Türkiye'de, hatta dünyada Konya'nın bisiklet başkenti olduğunu ilgisini oluşturacak etkinlikler planlıyoruz.